HITECH Music'ten herkese selamlar arkadaşlar. Uygulamasını tamamlamış olduğumuz sıradaki iş yerimizin konuk aracı 2024 model Nissan Juke. Araca yapmış olduğumuz Netchfox marka elektrikli bagaj açma işleminin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Uygulama sonrasında sizlere hazır boş bir vakit yakalamışken yapmış olduğumuz işlemle ilgili bir tanıtım videosu çekip uygulamayı merak edip yaptırmak isteyen arkadaşlara elimden geldiğince kılavuz olmaya çalışacağım. Hemen şöyle elcik kısmını göstererek başlayayım sizler için. Uygulama sonrasında bagaj açma elciğine bir kere dokunduğunuz takdirde bagaj kapağınız herhangi bir fiziki kuvvet gerektirmeksizin görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak açılıyor. Uygulama esnasında biz aracın orijinalinde bulunan soldaki ve aynı zamanda sağdaki manuel olan amortisörlerini kutu içeriğinde çıkan elektrikli amortisörlerle değiştiriyoruz. Ve tabii yine aynı zamanda bu üst tarafta bulunan aracın orijinal kilit sistemini bizim kutu içeriğimizde çıkan vakumlu kilit sistemiyle değiştiriyoruz ki bagaj kapağı kapanırken vakumunu gerçekleştirebilsin diye. Bu parçalar değişirken herhangi bir yerde delme, kesme, biçme, aracın orijinaline zarar verme kesinlikle söz konusu olmuyor. Yapılan bütün işlem, yapılan bütün uygulama aracın orijinaline sadık kalınarak yapılıyor. Şöyle yakın çekim alarak da göstereyim sizler için. Ön taraftan gelen, yani ön taraftaki tuştan elektrik tesisatından aldığımız bagaj kapağına devam eden tesisatın devamını şurada aracın orijinal tesisat yerinden geçiriyoruz arkadaşlar. Ve bir de aynı zamanda bagaj kapağının kontrolü için şuraya görmüş olduğunuz gibi bir buton yerleştiriyoruz. Buna da bir kere dokunduğunuzda herhangi bir fiziki kuvvet gerektirmeksizin bagaj kapağımız çok yumuşak bir şekilde kapanıp ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor. Bunu bir kere daha göstermek istiyorum sizlere. Çünkü gayet nizami bir şekilde çalışıp bagaj kapağı kapanırken çarpması, ses çıkartması gibi bir durum kesinlikle söz konusu olmuyor. Şöyle yakın çekim alarak göstereyim sizler için. Görmüş olduğunuz gibi ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor. Uygulama sonrasında bu bagaj kapağının çizgilerinde bir bozukluk ya da herhangi bir yerde bir açıklık kesinlikle söz konusu olmuyor. Uygulama öncesinde bagaj kapağınız nasıl stabil duruyorsa aynı şekilde durmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu uygulamayı aynı zamanda aracınızın uzaktan kumandasından kontrol edebiliyorsunuz. Nissan'ların bu grubunda aracın uzaktan kumandasında maalesef bagaj açma tuşu yok. Biz bunu kilit açma tuşuna şöyle göstereyim. 1, 2, 3 kere bastığınız takdirde bagaj kapağınızı açılır şekilde kodluyoruz. Eğer ki burada bagaj kapağı düğmesi olsaydı tek tuşta açılıp tek tuşta kapanma özelliği de aktif olarak çalışacaktı. Tekrardan kapatmak istediğinizde ise yine aynı şekilde bu tuşa peş peşe 1, 2, 3 kere bastığınızda bagaj kapağı anahtar sayesinde hem açılıp hem de görmüş olduğunuz gibi kapanma özelliğini kazanmış oluyor. Sisteme opsiyon olarak ayak sensörü eklentisi sağlayabiliyoruz. Biz bu araç için ayak sensörü eklentisi de gerçekleştirdik. Onu da göstereyim sizlere. Tamponun altına şöyle ayağınızı salladığınızda ayak sensörü yardımıyla bagaj kapağınız otomatik olarak açılıyor. Eliniz dolu olabilir, açamayacak konumda olabilirsiniz. Tekrardan kapatmak istediğinizde ise yine aynı şekilde tamponun altına ayağınızı uzattığınızda bagaj kapağımız ayak sensörü yardımıyla hem açılıp hem de aynı şekilde kapanıp ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor. Aracın içerisine bir buton yerleştiriyoruz. Şuraya kutu içeriğimizde tam buranın ölçüsüne göre gördüğünüz gibi bir buton mevcut. Bu butonu yerleştirdiğimizde aracın içerisinden siz istediğiniz gibi kapatıp açabiliyorsunuz bagaj kapağınızı. Buna şöyle bir kere bastığınızda bagaj kapağımız açılıyor. Tekrardan kapatmak istediğinizde yine bu buton yardımıyla bagaj kapağınız görmüş olduğunuz gibi kapanıyor. Şöyle yakından çekim alayım sizler için. Uygulama yapılırken dediğim gibi herhangi bir yerde delme, kesme, biçme kesinlikle söz konusu olmuyor. Bu araç 2024 model, henüz 10.000 kilometrede garantisi devam eden bir araç. Tabii biz herhangi bir yere elektriksel aksama zarar vermediğimiz için garanti dışı kalma gibi bir durumda kesinlikle söz konusu olmuyor arkadaşlar. Nissan grubunda Qashqai'ye ve Juke'a bu uygulamayı gerçekleştirebiliyoruz. Yerimiz Ankara'da Bülbülderesi Caddesi'nde Küçükesat semtindeyiz. Siz de eğer aracınızda bu şekilde bir uygulama yaptırmak isterseniz ben videonun açıklama kısmına hem adres bilgilerimizi hem de telefon numaramı paylaşacağım. İstediğiniz gibi arayıp bilgi alabilirsiniz. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.